İyi akşamlar. Çok şükür bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam sizleri Orta Doğu'nun en karmaşık döneminin anlatıldığı bir büyük hayat hikayesiyle tanıştıracağım. Kitabımızın adı Yasemin Kokusu, yazarımız Gilbert Sinoue, tercüme Gönül Akgerman. Bir Orta Doğu masalı ile baş başayız bu akşam. Biraz gergin, biraz hüzünlü, biraz anlamsız görünen tartışmaların gölgesinde bir zamanlar aynı çatı altında yaşadıkları topraklarda birbirlerine nasıl düştüklerinin ve tarihi, kültürel değerlerinin çatışmanın içerisinde çekilip yok edilmelerinin hikayesi. Yoksullukları, siyasetin çirkin yüzlerinin yansımaları, kapı komşuları ile gırtlak gırtlağa gelecek kadar büyük bir karmaşanın içerisine sürüklenmelerinin hikayesi. Yazar hakkında küçük bir bilgiyle başlayalım. Yazar bin dokuz yüz kırk yedi Kahire doğumlu. Gençlik döneminde Fransa'ya yerleşir ve orada yazmaya başlar. Türkçe'ye çevrilmiş kitapları genellikle Mısır ve Orta Doğu üzerine yazı ve anlatıları ile tanınır. Bu kısa bilgiden sonra kitabımıza geri dönelim. Filistin, İsrail, Irak, Mısır, Suriye halklarının içine düştüğü tuhaf karmaşa ve sonrasında ailelerin yaşadığı büyük dramlar kitabın ana konusu. Osmanlı'nın son dönemleri ve dağılan koca bir imparatorluğun geride kalan parçalanmış bölgelerinde kurulmaya çalışılan düzenler ve karmaşalar. Titiz bir şekilde tarihsel ve kültürel unsurların resmedildiği bir yaşam mücadelesi. Yaşadığı dönemde yeryüzündeki son imparatorluktur Osmanlı ve bir büyük savaşın eşiğinde yıkımı için adeta bütün bir batının işbirliği yaptığı ancak geride kalan parçalar için büyük kavgalara tutuşulduğu bir dönem ve ardından yaşanan büyük acılar, yoksulluklar, hayattan hiçbir zaman kopamayan aşklar ve ödenen ağır bedeller. Yazarın deyimiyle duvarda asılan bir saatin zamanın geçtiğinden haberdar olmadığı gibi tarih de zamandan habersizdir. Sadece söyler ve kaydeder ama olup bitenlerin ve geçen zamanın farkında değildir. Kitaptaki enteresan bir bilgi bize Abdülhamit'e neden Kızıl Sultan lakabı takıldığını izah ediyor. O dönemdeki mücadeleler ve sonuçları ve olup bitenleri özetleyen bir cümle ile de devam edelim.
Delirmiş bunlar diye haykırdı Hüseyin gözlüğünü çıkartırken. Nasıl böyle bir şey yapmaya cüret ederler? Ne hakla? Çok basit. Galiplerin hakkı ile. Yusuf üzüntüyle başını salladı. İnanamıyorum. Kardeşlerimiz savaşırken ve Türklerin mermileriyle can verirken bu centilmenler onların topraklarını paylaşıyormuş. İngilizlerin verdikleri hiçbir sözü tutmadığı, Arap çocuklarının gördüğü ama büyüklerinin anlamadığı hakikatin bir dışa vurumu sanki bu sözler. Zarların çoktan atıldığını ve oyuna yeniden başlamanın ya da zarları tekrar atmanın mümkün olmadığını çok geç anlayacaklardır. Kitaptan düne, bugüne ve yarına ışık tutan bir uzun cümleyle sözlerimizi tamamlayalım. Araplar, Kürtler, Türkmenler, Türkler, hatta İranlılar. Sonra çeşitli din ve mezhepler var. Sünniler, Şiiler, Hristiyanlar, Nasturiler ve Yahudiler. Sünniler Şiilere karşı şiddetli kin besliyor. Kürtler de o ikisine karşı. Türkmenler Kürtlerden kurtulmaktan memnunlar. Hristiyanlar ve Yahudilere bir dereceye kadar tahammül edebiliyorlar. Onlar da birbirlerine tahammül ediyorlar. Tüm bu insanları bir kaba koyup karıştırıyorsunuz ve bir millet elde ediyorsunuz. Sanıyorum siz İngilizler buna melting pot, yani aynı potada eritmek diyorsunuz. Geçmişin ve bugünün çalkantılarını bilmeden Irak'a girmek tıpkı kör bir adamı akreplerle dolu bir dehlize itmek gibidir. Sonunda elbet çıkar oradan ama ölü olarak çıkar. İyi okumalar diliyorum. Haftaya Perşembe akşamı saat yirmide buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.